Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte insanın kanını donduran, tüylerini diken diken eden bir hikayeye doğru yola çıkacağız. Bu öyle bir hikaye ki dinledikten sonra geceleri duyduğunuz her seste irkilebilir, karanlıktan eskisi kadar hoşlanmayabilirsiniz. Hazırsanız ışıkları biraz kısalım ve tarihin tozlu sayfalarında kalmış, unutulmuş bir şatonun karanlık sırlarına kulak verelim. Hikayemiz genç ve hayat dolu bir kadın olan Elara ile başlıyor. Elara, sanat galerisinde çalışan, modern şehir hayatına alışkın, neşeli bir insandı. Bir gün hiç beklemediği bir anda aldığı bir mektupla hayatı tamamen değişti. Mektup, uzak bir akrabasından geliyordu ve ona ailesinin nesillerdir sahip olduğu, dağların arasında gizlenmiş devasa bir şatonun miras kaldığını bildiriyordu. Elara bu habere önce şaşırdı, sonra da heyecanlandı, şehir hayatının gürültüsünden ve stresinden bunalmıştı. Bu miras onun için yeni bir başlangıç, huzurlu bir sığınak olabilirdi. Büyük bir hevesle eşyalarını toplayıp yola çıktı. Saatler süren bir yolculuğun ardından sislerin arasından yükselen şatonun silüetini gördüğünde nefesi kesildi. Gotik mimarinin tüm heybetini taşıyan, sarmaşıklarla kaplı taş duvarları ve sivri kuleleriyle şato adeta bir masaldan fırlamış gibiydi. Ancak bu masalın ne kadar karanlık olabileceğinden habersizdi. Anahtarı kilide sokup devasa ahşap kapıyı gıcırtıyla açtığında içeriye dolan gün ışığı havada dans eden toz zerrelerini aydınlattı. İçerisi antika eşyalar, üzeri örtülü tablolar ve geçmişin kokusuyla doluydu. Elara ilk birkaç gününü şatoyu keşfetmekle, eşyaları temizlemekle ve bu yeni hayatına alışmaya çalışmakla geçirdi. Her şey mükemmel görünüyordu. Gündüzleri kuş cıvıltılarıyla uyanıyor, şatonun geniş bahçesinde yürüyüşler yapıyor, geceleri ise şöminenin başında kitap okuyordu. Huzuru bulduğunu düşünüyordu ama bu huzur çok uzun sürmeyecekti. Her şey şatodaki beşinci gecesinde başladı. Elara derin bir uykunun ortasında belli belirsiz bir sesle uyandı. Bu bir rüzgar uğultusu ya da eski ahşabın gıcırtısı değildi. Daha farklı, daha insani bir sesti. Kederli, içli bir kadın ağlamasıydı. Ses duvarların içinden geliyor gibiydi, sanki şatonun ruhu acı çekiyordu. Elara yatağında doğruldu. Kalbi hızla çarpmaya başladı. Sesi dinledi. Bir süre devam eden hıçkırıklar aniden kesildi. Bunu yorgunluğuna ve yeni ortama alışma sürecine bağladı. Kendini bir rüya gördüğüne ikna etmeye çalışarak tekrar uykuya daldı. Ancak ertesi gece ses geri döndü. Bu kez daha yakından, daha net geliyordu. Sanki ağlayan kadın koridorun hemen dışındaydı. Hıçkırıklar o kadar gerçekti ki Elara yorganına daha da sıkı sarıldı. Korkudan odasından çıkmaya cesaret edemedi. Sabah olduğunda güneşin ilk ışıklarıyla birlikte cesaretini toplayıp koridoru kontrol etti. Ama hiçbir şey yoktu. Her şey normaldi. Şatonun sessizliği gecenin dehşetini daha da inanılmaz kılıyordu.
Geceler ilerledikçe olaylar daha da korkunç bir hal almaya başladı. Ağlama seslerine artık başka şeyler de eşlik ediyordu. Bazen gecenin bir yarısı boş koridorlardan gelen hızlı adım sesleri duyuluyordu. Bazen de odasının kapısı hafifçe gıcırdıyor, sanki biri dışarıdan onu izliyordu. Elara aklını kaçırdığını düşünmeye başlamıştı. Uykusuzluktan gözlerinin altı morarmış, sürekli bir endişe haliyle yaşamaya başlamıştı. Bir gece cesaretini toplayıp bu sesin kaynağını bulmaya karar verdi. Ağlama sesi başladığı an eline bir şamdan alıp yavaşça odasından çıktı. Kalbi göğüs kafesini delercesine atıyordu. Ses onu üst kattaki kullanılmayan kilitli bir odaya doğru yönlendiriyordu. Bu oda şatoya geldiğinden beri dikkatini çekmişti ama anahtarını bir türlü bulamamıştı. Ses tam olarak bu kapının arkasından geliyordu. Elara kapıya yaklaştı, kulağını dayadı. Ağlama sesi o kadar yakındı ki sanki kapının diğer tarafındaki kadın acıyla kıvranıyordu. Elara ertesi gün şatonun eski kayıtlarını ve günlüklerini karıştırmaya başladı. Belki bir ipucu bulabilirdi. Kütüphanenin en dip köşesinde, tozlu bir sandığın içinde büyük büyükannesine ait solmuş bir günlük buldu. Günlüğün sayfalarını çevirdikçe ailesinin karanlık bir sırrıyla yüzleşti. Yüz yıl önce bu şatoda yaşayan Lady Annelies adında genç bir kadın, sevdiği adamla evlenmesine izin verilmediği için kendini o kilitli odaya kapatmış ve günlerce ağladıktan sonra kederinden orada can vermişti. Ailesi bu utancı örtbas etmek için odayı sonsuza dek kilitlemiş ve onun adını bir daha hiç anmamıştı. Elara günlüğü okuduktan sonra dona kaldı. Duyduğu sesler Lady Annelies'in bitmeyen kederinin yankılarıydı. O gece ağlama sesi başladığında Elara korkmak yerine bir şey yapması gerektiğini anladı. Kapının önüne gitti ve titrek bir sesle "Annelies" diye fısıldadı. "Acını anlıyorum. Artık yalnız değilsin. Lütfen huzur bul." O an ağlama sesi aniden kesildi. Onun yerine hafif bir rüzgar esintisi gibi minnettar bir fısıltı duyuldu. O geceden sonra Elara bir daha asla ağlama sesini duymadı ancak şatodaki varlık tamamen gitmemişti. Bazen boş bir odadan geçerken burnuna belli belirsiz bir gül kokusu geliyor. Bazen de şöminenin ateşi kendi kendine harlanıyordu. Elara, Lady Annelies'in ruhunun artık acı çekmediğini, sadece şatodaki varlığını sessizce sürdürdüğünü anladı. Artık ondan korkmuyordu. Şatoyu ve onun hüzünlü hayaletini kabul etmişti. Bu devasa taş yığını artık sadece bir miras değil, aynı zamanda korunması gereken bir anı ve huzura kavuşmuş bir ruhun son durağıydı. Elara o şatoda yaşamaya devam etti ama artık yalnız değildi.
Bu tüyler ürpertici hikayeyi benimle birlikte dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Siz olsaydınız Elara'nın yerinde ne yapardınız? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bu tarz hikayelerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.